Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Piggy oynayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle Piggy'mize girelim. Size Piggy'lerimi de göstereceğim sonra. Zaman geçen Piggy'ler var bende. Ama bilmiyorum yani kaç tane var, hiç saymadım. Şöyle. Hemen girelim oyuna. Emre, bu oyun, oyunun sesi gelmiyor. Evet arkadaşlar, şuraya takılalım. Aa, Traitor ölmüş. Traitor'mış. Yay. Evet arkadaşlar, burada böyle hani burada normal Piggy var ya, mavi Piggy, George'un üstünde Piggy'de böyle bir distorted Piggy var. Sonra bende mister P var. Skin S Extra'da sonra Willow var. O Distorted Piggy ile geliyordu Willow. Burada Crow, Crow e, zamanı geç, geçmiyor, parayla alınıyor. Benim kullandığım mister Stitch'i de e, zamanı geçiyor. Sonra Pen, Pena ama zamanı geçmedi. Oval zamanı geçti. Laura zamanı geçmedi. Sentinel zamanı geçmedi. Duacura zamanı geçmedi. Bela zamanı geçmedi. Bulat'ın zamanı geçti çünkü Hans zamanında alıyordu yumurta. Zamanında alınıyordu. Biz abi yaptığımız için. Ya player ya. Kim olacak Piggy? Yes be, biz olduk be. Evet arkadaşlar, Emin oyunun sesi çok kısık. Neyse.
Ama o kadar da kısmana gerek yok.
Gelmiyor ki ses.
Ha şuradan. Bak ses. Buradan biraz kıs.
O zaman gelir.
Yoksa videoda sesin duyulmaz.
Aa, oyunun sesi gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu Piggy'nin zamanı geçti.
O zaman aç biraz.
Ta yılbaşı zamanında, yılbaşı diyorum. Cadılar Bayramı zamanında alınıyordu. Tabii ben küçüktüm. Eymen abim sağ olsun bana aldı. Yoksa ben alamazdım. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel Piggy. Aha, şimdi ben onları yaktım arkadaşlar şimdi.
Sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Öldürdük. Gel bakalım. Öldüremedik be. Keşke bu haritada Grandpa olmasaydı. Arkadaşlar belki sonra benim yaptığım haritayı da bir bitirmeye çalışırız. Çünkü ben de Piggy haritası yaptım. Anneme gel bakalım. Arkadaşlar bu arada Eymen abim de Piggy videosu çekmişti. Kanalının ismi Shadow Gamer. Onun da kanalından yapabilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Adı e, Shadow Gamer. Eğer çıkmazsa yalnız patron yazıp orada benim bir tane daha abimin kanalı var. Oradan en alta girip orada Shadow Gamer şeyi var. Oraya basınca kanalına girebilirsiniz. Noob gel bakalım. Madam Gezel. Evet arkadaşlar. Bu bugün bu videonun sonuna gelelim. Çünkü e, on dakika olursa olmuyor. Herkese ve.